It starts with all I know. So unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end,
This road where the lights are shining, all the signs are.
in the end,
Yılmaz'ın canlandırdığı Servet Bey karakteriyle İş Bankası'na yeni bir soluk getirmiştir.
it doesn't even matter.
Ülker'in 2018 yılında 18 markaya 46 farklı reklam hizmeti vermiştir. Ajansı.
Elidor Işın Saç reklam filmiyle Van Ajans.
All I know, so unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end,
Much 5 a.m. Turn the radio up. Where's the rock and roll?
Lütfen vazgeçmeyin. Yani ben eğer bugün bu ödülü sizden alıyorsam hiçbir şey imkansız Değildir. Teşekkür ederim.
Şöyle diyor usta. Kimim ben? Bir cüceyim belki. Annesinin
Gerçekten tebrik ediyorum. İnşallah benim çocukları da buraya gönderebiliyorum daha sonra. Gerçekten çok müthiş bir organizasyon.
Haberi aktaran kısımdayım, haber sunuyorum. Kamera önünde ama çok uzun yıllar hem kamera arkasında hem de sahada bir haberci olarak çalıştım.
Bütün gazozlar benden olacak. Ona göre artık alırız. Evet, sizlerin arasında olmaktan gerçekten çok güzel bir şey. Genç nesil, pırıl pırıl gözleri gördüm. Okul
Şerife Bacı Medya PR Ödülleri 2018'in en iyi televizyon sabah programını hak ettik.
Hep beraber, bütün ekip.
Yani tüylerim diken diken.
Medya ve PR ödülleri 2017 televizyon kategorisinde de en iyi sabah programı ödülünü layık görmüş öğrencilerimiz bize. Tabii lise öğrencilerinden özellikle bu ödülü almak çok gurur verici.
Bugün harika öğrencilerle ve çok değerli eğitimcilerle tanıştık. Avcılar'daki Şehit Şerife Bacı çok programlı Anadolu Lisesi medya alanındaki pek çok isme, değerli isme ödüller verildi. Ne mutlu ki ben de onlardan biriydim. Yılın haber sunucusu ödülünü de bana uygun gördüler. Her birine, tüm öğrencilere ki onlarla tanışmak çok keyifliydi, heyecanlı.